Ne istiyorsun Belinda?
Ne oldu? Ver ona, ne alayım?
Balık.
Balık etmez buna.
Ne alsın? Balık istiyorum de.
Balık yiyeceğim.
Bana balık etmez buna. Biraz daha ver.
Tamam, o paraları da ver kızım. Ama balık balık alması lazım ya babam.
Olmaz mı?
Ben
Al ver, balık alsın onlara.
Ne alayım bunlara?
balık.
Balık?
O yok.
Bu yok mu?
Yok.
Bu yok. Buna buna ne alayım?
Balık ne?
Kaç tane alayım?
Çapat.
Kaç tane alsın kızım?
Anne.
Ha?
Ne alayım buna?
Balık, balık yiyeceğiz.
Ne yapacağım balığı de?
Balığı ne yapacaksın?
Balık. Bunu derdi. No adı. No adı.
Arkadaşlar, sayfamıza abone olmayı unutmayalım.
Arkadaşlar.
Videolarımızı beğenin.
Hadi bay bay yap kızım.
Bye bye.
Balık alacağız de.
Balık.
Bay bay arkadaşlar de.
Arkadaşlar bye bye.
<laughs>